Şimdi yine Demet Akalın'la devam edeceğiz. Demet Akalın e, biliyorsunuz bir bomba, bu bir bomba. Bir paylaşım yapıyor.
Ne o?
Justin Bieber'ı geçtim diyor. Sonra platformdan bir düzeltme, diyor ki sakin ol. <laughs> Öyle bir şey yok. Buyurun.
Magazin dünyasında yılbaşının yankıları devam ediyor. Yılbaşında gözlerin çevrildiği ünlü isimlerimizden kimi parmak ısırtan performansıyla,
Yıkılmış şeylerin nihayeti.
kimi nefes kesen kıyafetiyle, kimi sahnede aşka gelerek yeni yıla girerken polemikler kraliçesi olarak tanıdığımız Demet Akalın isminin hakkını verdi. Önce modacı Gülşah Saraçoğlu ve şarkıcı Deha Bilimler'in ortalığı karıştıran yasak aşk iddialarını ifşa etti.
Siz de hatta
Ay çok çok üzüldüm çünkü iki tarafı da uyarmıştım ben daha önce geçen sene. Daha çok hanım tarafını uyardım hani.
Ardından daha önce Söylemezsem Olmaz'a verdiği röportajda rakiplerinin öve öve bitiremediği sahne kıyafetlerini eleştirdi.
Yani onlar özgürlük diyorlar, ben de özgürlük diyorum.
Yakıştırıyor musunuz peki? Gerçekten öyle bir şeye katılıyor musunuz?
Güzel, güzel ama yani ipin ucu kaç, ipin ucu kaçtığı zamanlar oluyor.
Kaçırıyorlar mı?
Yeni yıla hızlı giren polemikler kraliçesi bu kez faka bastı. Sosyal medya hesabından dijitalde dinlenme sayısını paylaştı. Akalın'ın iddia ettiği sayı ağızları açık bıraktı. Tam iki yüz elli milyon. Akalın'ın paylaştığı veri yenileri yutulur cinsten değildi. iki yüz elli milyon. Pop müziğin dünya starı Justin Bieber'ı bile tahtından edebilirdi. Böyle bir iddiaya Akalın'ın verilerini paylaştığını iddia ettiği müzik platformudur dedi. Paylaşılan sayıların gerçek olmadığını iddia etti. Paylaşımın yanıltıcı olduğunu ileri süren platform yetkilileri paylaşımın kaldırılacağını ilan etti. Peki Demet Akalın'ı ard arda böyle çıkışlar yapmaya iten şey neydi? Sosyal medya hesabından sahne kıyafetleri için aldığı övgüyü kadınlığıma ve anneliğime yakışır şekilde giyindim diyerek paylaşan Demet Akalın, daha önce giydiği sınırları zorlayan sahne kıyafetlerini yok sayıp kendisi gibi anne olan rakipleri Gülşen ve Hande Yener'e hem de daha önce kıyafetlerini beğendiğini söylemişken neden gönderme yapıyordu?
İkisi de yani Gülşen de şeyde Hande de çok güzel giyiniyorlar yani.
Bayılıyorsunuz onlara.
Ha?
Uzaktan bakınca bayılıyorsunuz herhalde onlara.
Yok abi çok ikisi de süper şahaneler yani.
Aleyna'nın şarkı.
Dijitaldeki dinlenme oranlarını ortaya çıkacağını bildiği halde neden yüksek göstermek istedi? Pandemiden sonra rakiplerinin yaptığı hızlı çıkışa ayak uyduramayan, bir hayli geride kalan Demet Akalın arayı polemiklerle mi kapatmak istiyor?
iki yüz elli milyon izlendiği iddiasıyla Demet Akalın e, çıkıyor ve platform diyor ki e, lütfen onu düzeltelim, öyle bir şey yok diyor.
Yani iki yüz elli milyon izlenmiş ve dinlenmişse zaten kızımız bir dünya starı herhalde.
Yani rakamlar Justin Bieber'ın da e, geri, çok çok ilerisinde. Justin Bieber'ın dahi.
Yani ben soru soruyorum. Dünya starı mı kızımız?
Hayır canım, Demet Akalın dünyasında Türkiye'nin starı. Dünya starı olabilmesi için bizi Tarkan dışında bir dünya starı yok tabii.
Evet. Yani
Bana göre Ajda Pekkan Türkiye'de dünya starı şeyine girer.
hayır bu arada yani iki yüz elli milyon. Hani iki yüz elli milyon
Niye Tarkan mesela? Tarkan değil bana göre. Kusura bakma. Tarkan e, na, bir şey nasıl?
Ama tanınmışlık açısından söylüyorum ben. Yurt dışında daha çok tanınıyor Tarkan. Ajda Pekkan'dan daha çok.
Bence Ajda Pekkan'dan daha çok çünkü güncelliği son zamanlarda olsaydı.
İşte çünküsünü bilmem ama daha çok.
Ajda Pekkan yani iki binli yıllarda çıkmış olsaydı bana göre dünya starıydı şu anda.
Hı.
Ajda Pekkan.
Yani günce ama sen de hep söylersin ki o çok güncel bir kadındır yani.
Yani güncel tamam da yani şimdi bu şey el değiştirdi ya, hani bütün hayat değişti ya.
stüdyoda gerginlik.
Yok, Ajda ile ilgili onunla tartışmam çünkü biraz önce başka bir şey, acayip bir şey söyledi, inanamadım.
<laughs>
Ajda ile ilgili, yani Ajda'yı öyle bir...
Ne söylediğini söyler misin Seren?
Hayır hayır söyleyemem ben.
Ne söyledim unutmuşum, unuttum ki ben ne söyledim.
Yani onu bile yapsa Ajda benim için.
Ha tabii ki. Evet söyleme, saçmalama. Daha neler.
Evet, o söylenmez dedi.
Ha. Yani Arto bak seninle bir daha hiçbir şey konuşmam.
O yüzden Ajda'yı hiç tartışmayalım.
Ha, ben kadın olan sevgimi anlatmak için o kadar. Demek ki hayranlar var ya, hayranlar, hani dünya starlarına hayranlar.
Çok uçuk bir örnek verdi yani.
Hani kendilerini ağlıyorlar, sıklıyorlar falan. Benim Ajda'ya karşı hayranlığım böyle yani o bana ne yapsa dedim ben ona mesela kızamam. Yani benim en değerli şeylerim ne hayatta böyle köşelerim var ya, onlardan bir tanesi onu bile yapsa dedim Ajda'ya kızmam dedim. Çünkü o kadar hayranım var. Elim ayağım titriyor onu yanımda gördüğüm zaman, <laughs> karşımda gördüğüm zaman yani. Kadın başka. O yüzden benim için o dünya starı.
Ama şimdi bak.
Bence güzel, heyecanlı bir şey. Güzel.
Şimdi bu e, bu uygulama e, biliyorsun paralı bir platform. Bu platformda yıl sonunda bütün şarkıcılar paylaştı. Yani bu hem indirilme ve hem dinlenmeyle doğru orantılı bir şey ya. Bunu zaten o platform veriyor ona. Burada Demet'in ne suçu var ki? Bu görüntü ona platform yanlışlık yaptığını kendi mi söylemiş sonra yani? Bu Demet'in suçu değil ki.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ben iki yüz elli milyon izlendiğimi görsem ben de yayınlarım yani.
Ya
Ama tabii bunların manipülasyonları, parayla satın almaları, bilmem neleri var ya, Demet için söylemiyorum.
hepsi var hayatım.
Genel anlamda var.
Ha bir de yeni şey çıktı.
Yani
Botlar Hindistan'dan alınıyormuş artık yeni bot hesaplar.
Hayatım ben biliyorum, ben biliyorum.
bir, bir sürü yerlerden alabiliyorlar.
Bana öğrettiler bunları.
Nasıl olsa bizi dilimizi bilmiyor, bizi bilmiyor.
Aynen.
Bunlar e, şimdi şarkı çıkartıyorlar ya.
Evet.
Hemen bir milyon oldu, iki milyon oldu, üç milyonu alıyorlar. Onları nasıl aldıklarını da ben öğrendim. Şarkı çıkartmıştım ya ben en son. Şarkının adını unuttum neyse.
Sakallı adam.
Sakallı adam değil. Sakallı adam hakikaten kendi kendine şey yaptı, yürüdü.
Çok geç sevgilim.
Ama her çok geç artık sevgilimi
Evet.
Senden daha iyi bilmesi şarkılarını.
yaptığım zaman.
<laughs>
<laughs> Şey aşkım, e, şey e, o zaman öğrenmiştim ben.
Magazinciyiz biz. <laughs>
O zaman evliydim. O böyle böyle yapılıyor demişlerdi yani bana.
<laughs>
Alınıyor demişlerdi.
Patlattı şu an.
E, tabii tabii alınıyor. Öyle, herkes yapıyor.
Aldınız mı?
E, o zaman galiba almıştı bana. Çünkü ben bilmiyorum ki ne, ne kadar alınır. Bunlar hep şaşırtmaca ve bence yanlış bir şey. Çünkü zaten e, kendin
Hemen bir farz oldu. Bakacağım çünkü çok geç artık.
Evet ama yani buna işte buna işte bu halkın inanması da kötü.
e, çok çirkin bir şey bence bu. Çünkü yani inanmayın arkadaşlar.
O yüzden
Yani bu işlere inanmayın. O beş milyonlar, on milyonlar, üç milyonlar e, mecburen bu sefer de öyle bir şey oluyor ki.
sanatçıyı da mecbur ediyorlar. Evet.
Bu sefer sen altta kalıyorsun.
E bu sefer de sen aynen.
Şimdi hakkaniyetli bir yarış yok. Millet diyor ki aa bununkisi beş milyon, seninkisi işte yüz binde kalmış, seninkisi.
Ya elli bin yüz be aynen.
Halbuki onlarınki de yüz binde, iki yüz binde, üç yüz
Aynen.
Demet Akalın'dan bir mesaj var.
binde. Hı?
Ee, diyor ki hay yaşa ya diyor. Kendileri paylaşmış, ben de anladım onlardan paylaştım diyor. E yani.
Ya Demet'in zaten böyle rüştünü ispat etmiş Demet. yüz bin tane e, hit şarkısı var. Artık Demet'in böyle şimdi yeni bir tane şarkı içinde bu kadar seyredildi demesine gerek yok ki zaten. Yok yani. Ama bunu herkes yapıyor.
Hı hı.
Yani e, bu şey takipçilerde de var.
Yazıyor.
Geçen gün benim arkadaşımda benim şifrem var. Tamam mı? Zerrin diye bir arkadaşım var.
Evet, evet.
E, bu, ben de bu, bunları anlamıyorum, bu istatistikleri falan. O devamlı bakıyor.
Ay çok tatlı.
Seren diyor iki yüz yirmi milyon olmuşsun. O nasıl dedim iki yüz yirmi milyon olmuşsun?
Aylık girişler, evet.
Aylık girişin iki yüz yirmi milyon. Anormal bir rakam dedi yani.
Gidiyorsun diye.
Ha? Evet dedim,
Ya hastalığı da
Gidiyorsun diye çok giren olmuş.
beni çok seviyorlardı yavrum.
tetiklemiş olabilir, Allah korusun.
<laughs> Alo.
Demet şu anda siliyor.
Ondan sonra...
Bu yanlışsa sileyim bari diyor. Sil bunu Demet. Niye biliyor musun? Çünkü sayfa diyor ki yanlışlık var diyor. Ama ben de söylüyorum. Yani bunu o sayfa paylaşıyorken bütün bir sanatçılarınkini yaptı. Sen şarkı çıkarsaydın bu yıl seni sana da yollayacaktı.
Ay yok, burada bu sefer Demet haklı tabii.
Ha.
Eğer ki
Evet.
O zaman yapayım şarkı.
o hayır o şey göndermişse, o platform onu göndermişse tabii ki onda haklı.
<laughs>
Evet, benim en sevmediğim şey de satın almadır diyor. Hep de bu arada dalga geçtiği şeydir biliyorsun.
Ya Demet Akalın çok merak ediyorum. Mesela Gülşen gibi giyinemiyorsun.
Bu elbisen felaket bak Demet, yani hiç yakıştıramadım.
Hande gibi. Hande evet. Ha,
Sen acayip güzel para harcayan bir kızsın kıyafete. Bu ne ya?
Hande gibi giyinemiyorsun. Başka kim var? Simge gibi giyinemiyorsun.
Giyinemez çünkü Okan giydirmez zaten.
Evet.
<laughs>
Yani evli olduğun için böyle giyinemiyorsun ki e, hayır hayır.
Onlar da evli.
Yani ama Okan biraz daha hani dediğim dediktir ya.
Okan giydirmez.
Acaba yani giysen ne olur? Ya da niye giyinmiyorsun mesela?
İstemiyor Okan ya, izin vermez Okan.
Hayır, bizi izlediği için şu anda söylüyorum yani, soruyorum.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi sana?
Merak ediyorum.
Ee, o, bunun şimdi bak mesela evlilikten, evlilik benim için manası biraz daha evliliğin muhafazakarlığı da olmalı. Yani mesela Gülşen'in kocası <laughs> çok tatlı ama onlar öyle bir iki kafada iki insanın evliliği.
Evet.
Bunun kocası buna müsaade etmez. Ve bana göre de Demet'in şu anda yaptığı şey bana göre doğru.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ben sana söyleyeyim, Demet'in
Demet,
Hayır.
içinden de gelmiyor artık.
Demet, ay, ay, hiç alakası yok.
Ha? Bence gelir.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi gelmiyor bence.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Gelir gelir.
Ah.
Demet bunları var ya, Demet bunları evirir çevirir yerine sokar böyle.
Bir şey söyleyeceğim bir de.
Fizik olarak tabii ki.
Tabii.
Bak Demet bir giyinir ki, yani bir giyinmez ki diyeyim ya da diyeyim.
<laughs>
<laughs> Yani isterse bunları var ya böyle var da Okan var diye yapamıyor yoksa.
Ama yapamıyor diye
Okan'a da bak
Aa,
belki de kendisi de, benim de kocam mesela istemese ben de ona göre.
sen.
hayır hayır, onun yaptı tabii ki.
Ya şimdi ama Gülşen'in kocası yıllardır Gülşen'i arkadan gördü. Zaten hep
Ya
<laughs>
sahnesindeydi.
çocuklar size bir şey, ben çok daha içler acısını yaşadım.
Zaten
Maldivlere gitmişim. Maldivler elli derece sıcak. Orada mayolu yapayım dedim ben de, çünkü mayo orada herhalde pantolon götürmüyorsun yani.
E, elli derece yani.
Ona o klibi orada çektim. Sonra ne oldu, klip buraya geldi montajda. Belden aşağım yok. Belden aşağım <laughs> kestirilmiş. Çünkü aşağısı gözükemez diye. Yani herkesin o sırada eşin ne var, ne istiyorsa bir şekilde sorun çıkmasın diye onu kabul ediyorsun yani. Sonradan aradım ben yönetmeni, dedim aşağı açabiliyor muyuz, yok dedi artık. <laughs>
<laughs>
yani eş.
Eş önemli ya.
Aa, çok.
Ya önemsiz olsa da önemli.
<laughs>
Yani değer yargın önemli bence.
Tabii canım, ben aynı fikirdeyim ama yani çok isterdi, ben inanıyorum ki çok isterdi o o kategoride bir rüzgar yapsın isterdi yani.
<laughs> Ama o şimdi bir sahip olduklarıma bakarım. Güzel bir evliliğim var, güzel hayatım var, kızım var, huzurluyum. Paramını da çok iyi kazanmışım. Hepsinden daha fazla kazanmışım.
Tabii canım, herhalde.
Bir yerde durmak için bir endişem falan da çok fazla kalmamışsa yani sonra bunu şarkıları tutuyor zaten. Ya hiçbir zaman Demet çok açık saçık sahneye çıkmadı ki.
Tabii tabii.
Evet.
Hiçbir zaman çıkmadı.
Yani ben de çok wow dekolteler hatırlamıyorum ama tabii fizik avantajı çok fazla.
Hiç çıkmadı.
Diğerlerinin bacak boyu kadar yani
Bunlardan daha evet
Tabii
Demet.
bacak boyu kadar.
canım, fizik, podyum, podyum yürüyüşleri bilme hani duruş olarak yani hani illaki çok keyifli olur da.
Demet'in bacak boyu kadar. Simge mimge diyorsun. Gülşen falan. Tabii. Kız kaldırayım bari, kaldır bari. Onda sıkıntı var.
<laughs>
Şimdi.